Burası Etiler'de bir mekan. Amaya diye. İsim verebiliyor muyuz?
Bu da mesela ver ver fotoğraf çekimi gibi duruyor hepsi ya.
Kesin.
Çok iyi. Yanındaki o arkadaşın artık profesyonel olmuş ya.
Çok iyi çekiyor.
Vallahi bile yani.
<laughs> Evet.
Şu an hemen ya bakış, oturuş gerçekten normal moda çekimi gibi yani.
Evet.
Normal bir kafede otururken sen diyorsun ki Cem çeker misin beni, evet diye yatıyorsun.
Ha. Tabii.
O da böyle ayarlıyor. Etrafınızı boşaltıyorsunuz, böyle bir şey mi?
Evet, aynen öyle. <laughs> Tabii yanımızdan böyle mesela diğer kız arkadaşımız da ışık güzel olsun diye telefonu flash açıp böyle telefonun yanından ışık tutuyor.
Ya da dağa çıkıyor, dur bikinimi giyeyim böyle duruyor. Destek oluyor filan.
Tabii tabii, kızlar öyle, kadınlar öyle destekçi.
Ya nasıl bir arkadaşlık ya? Biz mesela gitsek tatile böyle ya Tolga <laughs> bir çek bakayım beni falan. Yani tabii yani ışık tutma falan.
Siz ışık tutuyormuşsunuz ama.
Acayip yani bir hep bir şey durum var değil mi yani? Şu an bu ortam ve bu kıyafetim hazır da bunu giymişim. Güzel, şu an güzel de hissediyorum. Bunu kesin çekmeliyim.
İşte arzulatıcı olmak için bunları <laughs> yapmak gerekiyor.
Arzulu <laughs> olmak için. Bunu kesin böyle bir çekeyim duygusu var değil mi sizde?
Var tabii, aynen. Yani kadınlar kendini göstermeyi sever. Sen de sever, erkekler de sever gerçi yani. Seviyoruz. Bilemedim. <laughs> Ne diyeyim?
Ya yok. Hayır şey yani kadının tam bizim kestiremediğimiz anlayamıyorum şimdi. Yani şu an güzelim ve bu güzelliğini böyle çok emin olduğu bir an oluyor kadının.
Evet.
Ve bu erkeksi bir yerden değil yani. Sence böyle normal mesela ama o gün kendini çok güzel hissediyor. Ve bunu da böyle tak diye Arizona kertenkelesi.
Tabii. Sunuyoruz. <laughs> Buyurun.
Ondan sonra biri geliyor altına Arizona kertenkelesi yazıyor mesela.
İşte Cemre yazar, Ayşe Fatma yazar ama <laughs> erkekler yazmaz.
Ömerler, Yunuslar böyle duruyor yani. <laughs> Kertenkele. Ben Ryan Gosling değilim, ben Sarp Apar.
Ya işte bu be.
İşte bu be.
Helal olsun. Böyle dürüst insanlar lazım.
Lazım. <laughs> Ya sen de böyle gerçekten yani tam ülkemizin jönü tipi var yani.
Kendime mesaj yazdırttırıyormuşum gibi.
Sensin jön yani. Bizim ülkemizin
Ben miyim Jön? Ülkemizin hali.
olması gereken jön sensin.
He.
Yani öyle şey jön yani.
Aa, ne güzel. Çok jön. Jön komik derler. Onu mu diyorsun? Hani böyle şey.
Evet, hayır şey olarak demiyorum ya. Yakışıklılık olarak zirvemiz sen olmalısın.
Ha, evet.
Ötekiler çok başka gibi ya.
Evet ya, çok şey oluyor ya.
<laughs> Yani şimdi ben Kıvanç'ı hiç bizden hissetmiyorum yani. Ya da Burak Özçivit ya da Kenan İmirzalıoğlu uzaylı gibi.
Evet, ben de hissetmiyorum. Kötü hissettiriyor. Evet.
Sensin jön.
Evet. Ben jön olsam bu ülke nefes alırdı. Kıvanç ne yapardı ben jön olsam?
Ya evet ya. Abi onlar da şey olurdu ya ben...
Sarp Apak hayranıymış falan.
<laughs>
Çok isterim bir projede yer almak.
O da böyle her gün böyle yüzünü duvarlara vuruyor sana benzemek için. <laughs>